Üçüncü modüldeyiz üslü sayılarda çok küçük ve çok büyük sayılara bakacağız. Ondalıklı sayılar üslü sayılar şeklinde yazılabilir denmiş. Örneğin bak güzel kardeşim, buradaki yorumum çok önemli. beş yüz bin sayısı var burada. Kaç tane sıfırım var? beş tane. Burada beş yüz binden beşe düşmüş sayı. Azalmış. Ön taraf azalmışsa üst taraf artar. Bak burada hiç on üzeri bir şey yoktu. on üzeri beş geldi. Aynı mantıkla bakalım. altmış iki bin sayısında üç tane sıfırım var. altmış iki binden altmış ikiye düşmüş sayı. Bak üstünü ne yapmışız? Hemen üç arttırmışız. Burada ise altı tane sıfırım var. yedi yüz elli dördü yazdık. Bak büyük bir sayı küçülmüş, yedi yüz elli dört olmuş. Ve biz de tepesini ne yaptık? Arttırdık. Ön taraf küçülüyorsa üst taraf büyür. Ön taraf küçülürse üst taraf büyür. Tam tersine ön taraf büyürse üst taraf küçülür. Bak ikinci cümleme karşılık. Virgülün sağ tarafına bakıyorum. Tam altı tane basamak var. Bu altı tane basamağı kaydırdığımda bu sayı beş olacak. Ne oldu? sıfır virgül sıfır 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 beşten beşe büyüdü. Öndeki sayı büyüyorsa üst ne yapacak? Azalacak. bir virgül yirmi üçte iki tane basamak görüyorum virgülün sağ tarafında. Bunu kaydırdığında oluşan sayı yüz yirmi üç. Büyüdü mü sayı? Evet, o zaman üst ne yapacak? Küçülecek. Burada ise yedi tane basamak görüyorum virgülün sağ tarafında. Virgülleri kaydırdığında beş yüz altmış iki oldu. sıfır virgül sıfır sıfır beş yüz altmış iki sayısı beş yüz altmış ikiye telfi etti. Büyüdü, arttı. O zaman üst ne yapacak? Azalacak. Örneğimiz işlemin sonucu kaçtır denmiş. Buradaki üslü sayı mantalitesini kaybetmeyin tabii. Yani ondalıklı sayılarla alakalı iş yapıyormuşuz gibi gözükse de üslü sayılar mantalitesi kaybolmamalı. Ne demek o üslü sayılar mantalitesi? Güzel kardeşim, burada yapabileceğimiz en önemli şeyin şu olduğunu düşünüyorum. Toplama çıkartma yaparken üslü sayılarda ne yapıyorduk? Üslerin aynı hale getiriyorduk. Buradaki en küçük üs on üzeri eksi dört. O zaman her şeyi on üzeri eksi dörde benzeteceğim. Bak on üzeri eksi iki yerine onun karesi çarpı on üzeri eksi dört yazıyorum. Üstler toplandığında eksi iki oluyor. üç çarpı on üzeri eksi üç yerine on üzeri bir çarpı on üzeri eksi dört yazıyorum. Artı burası zaten on üzeri eksi dört. Sonra bölü diyoruz. altı çarpı on üzeri eksi üç için ne yapmıştık? on üzeri bir ile on üzeri eksi dördü lütfen unutma. Bak bir ile eksi dördün toplamı eksi üç oluyor. Burasını değiştirmiyoruz ama kime benzetmiş oluyoruz? on üzeri eksi dörde benzetmiş oluyoruz. Artı yedi çarpı on üzeri eksi dört. Şimdi on üzeri eksi dört parantezini alsam üst tarafı. Burası onun karesi yani yüz. Şurada da üç çarpı onum var. Göremeyen arkadaşları şöyle boyayalım. üç çarpı onumuz var. Burası otuz. Artı şurası da dört. Bölü aşağıda da on üzeri eksi dört parantezine alırsam. Bak burada da altı çarpı onun var. Dolayısıyla karşılığı altmış. Artı buradan da bir yedin geldi. on üzeri eksi dörtlere hoşça kal de. Çarpım durumdalar. Sadeleştirdim. Üst tarafı topladığımda yüz otuz dört yapacak. Alt taraf altmış yedi. Bu durumda karşılığı buradan ne gelecektir? iki.
Çok beğenerek yazdığım sorulardan bir tanesi bu. Şöyle başlayacağız. Deminki gibi düşünmeyeceğiz çünkü bu değişik bir örnek. Şimdi bak, şurasını bir ele alırsam bunları hemen toplayabilirim. Ne yazabilirim burası için? Bak üç çarpı iki üzeri eksi dört artı beş çarpı iki üzeri eksi dört. Yani üç tane iki üzeri eksi dört ile beş tane iki üzeri eksi dört toplarsan karşılığı buradan sekiz tane iki üzeri eksi dört gelecek. sekiz ne? iki üzeri üç. iki üzeri eksi dört ile çarparsan üstler toplanır ve buranın karşılığı iki üzeri eksi bir olur. Şimdi işleri karıştırmayın diye bunları tekrardan bir yazalım. Şurası altı artı ne bulduk burayı? iki üzeri eksi bir. Yan tarafında da ne var? üç çarpı iki üzeri eksi bir. E bunları da toplayabilirim o zaman. Çünkü onlar da iki üzeri eksi bir neticede. Evet, burada bir tane iki üzeri eksi bir var. Burada da üç tane var. Dolayısıyla topladığında dört tane iki üzeri eksi bir yapacak. İstersen dördü ikinin karesi diye yazarsın. İstersen iki üzeri eksi bir bölü bir bölü iki olarak yazarsın. İkisini de öğrettik kardeşim sana. Dolayısıyla buradan da karşılığı iki geldi. Şimdi ne oldu bizim iş biliyor musun? iki üzeri dört on altı. Burası da on üzeri üç. Aşağıda altı var. Buradan da iki geldi. Dolayısıyla on altı çarpı on üzeri üç bölü sekiz. on altı ile sekiz sadeleştirdim. iki, on üzeri üç yapar. bin. Dolayısıyla buradan da karşılığı olur sana iki bin. İşleminin sonucu sorulmuş. Şimdi bak, ilk slaytta anlattığımız işlere benzer mevzularla karşı karşıya kalacağız. Önce bu sayıları düzeltelim. Ben böyle ön tarafı ondalıklı sayı sevmem kardeşim. Şuradaki sayıyı üç tane basamak kaydırırsam buranın karşılığı beş olacak. Peki sayı büyüdü mü? Evet, sıfır virgül sıfır sıfır beşten beşe çıktı. O zaman üst ne yapacak? Küçülecek. Peki kaç tane virgülü kaydırmıştın? üç basamak. Dolayısıyla üst tarafı küçülttüm ve on üzeri otuz iki yazdım. Artı geldim buraya. Virgülün sağ tarafında bir basamak var. O basamağı virgülü sağa kaydırdığımda sekiz elde ettim. sıfır virgül sekizden sekize telfi etti. Arttı sayı. Ön taraf artarsa üst küçülür. Bir basamak küçülttüğümden dolayı burası on üzeri otuz iki. Bölü aşağıda da on üzeri otuz ikim var. Artık işlerim düzene girdi. beş tane on üzeri otuz iki ile sekiz taneyi topladığımda on üç çarpı on üzeri otuz iki yapacak. on üzeri otuz iki yapacak. Bir de belirttik onu. <laughs> on üç bağıra bağıra. on üzeri otuz iki. Sonra çarpım durumunda olduğu için bu on üzeri otuz ikilerde sadeleşecek. Dolayısıyla buradan da karşılığı on üç gelecek. Örneğimizde verilen işlemin sonucu kaçtır denilmiş. Şimdi biz ne yapacağız? Önce parantez içindeki ifadeleri üslü sayı haline getireceğiz. Bakıyorum buraya beş tane basamak var virgülün sağ tarafında. Bunu kaydırdığımda burası altmış dört olacak. on üzeri eksi beş gelecek. Neden? Çünkü sıfır virgül sıfır sıfır altmış dörtten altmış dörde yükselmiş. O yükselmişse üst ne yapacak? Küçülecek. Ve bunun tepesinde bir de eksi üç var. Burada da aynı hareketi yapacağım. Gördüğün gibi iki basamak var. iki virgülü kay-, iki basamağı kaydırdığımda virgülü burası altı gelecek. Sayı büyüdüğü için üst küçülecek. Dolayısıyla burası da on üzeri eksi iki yapacak. Sonra bölü sıfır virgül bir, sıfır virgül bir, bir basamağım var. Bu bir basamakla alakalı da yapabileceğim on üzeri eksi bir yorumu olacaktır. Çünkü sayı büyüdü. Bir basamak kaydırdığımız için on üzeri eksi bir yazdık. Şimdi gelelim buraların işlemlerini gerçekleştirmeye. Şimdi arkadaş altmış dört dediğimiz sayı iki üzeri altı. Bu eksi üç hem iki üzeri altının tepesine gelecek. Bu durumda iki üzeri eksi on sekiz yapacak üstün üstünden. Hem de on üzeri eksi beşin tepesine gelecek ve burası da on üzeri on beş olacak. Bu iki altının tepesine gelecek ve burası otuz altı olacak. Burası da on üzeri eksi dört yapacak. Bölü. Burada da birin malum hangi kuvvetini alırsam bir. Onu boş ver, devre dışı bırak. on üzeri eksi birin eksi dokuzuncu kuvvetini alırsam eksi bir ile eksi dokuz çarpılacak ve on üzeri dokuz yapacak. Şimdi iki üzeri eksi on sekiz. on üzeri on beş ile on üzeri eksi dördü çarpıyorum. Şöyle otuz altının yanına yazacağım. on üzeri on bir yaptı. Bölü on üzeri dokuz. on üzeri on biri on üzeri dokuza bölebilirim. Tabanları aynı. Üstleri çıkartacağım. Bu durumda iki üzeri eksi on sekiz çarpı otuz altı çarpı onun karesi. Burada yapabileceğiniz sadece bir şey kaldı. Bu otuz altı nasıl yazılacak? dört çarpı dokuz. dört çarpı dokuzu nasıl yazabilirsin? dördü ikinin karesi diye, dokuzu da üçün karesi diye yazabilirsin. Burada da yapabileceğin en son artistlik iki üzeri eksi on altı olacaktır. Tabii yan tarafında üçün karesi çarpı onun karesi olmak şartıyla. Geldik bilimsel gösterime. Burası önemli. Dikkat edin cümlelere. Diyor ki bir sayının bilimsel gösterimle gösterilebilmesi için şu şekilde yazılması gerekir. Mutlak A sayısı bir ile on arasında bir dahil. Hmm, tamam. on dahil değil. Bir sayı n bir tam sayı olmak üzere bir sayının mutlak A çarpı on üzeri n biçiminde gösterilen o sayının bilimsel gösterimi denir denmiş. Bilimsel gösterim hmm, A sayısı, mutlak A sayısı gördüğün gibi bire eşit ya da ondan küçük olacak. N bir tam sayı olmak üzere mutlaka on üzeri n şeklinde gösterilir. Örneğin diyor bilimsel gösterim için. Biz mesela burada şöyle bir hata yapalım. Hatadan sonra da aa böyle olması gerekiyor diye. Normalde ben bunu şöyle yazardım. yirmi bir çarpı on üzeri altı tane sıfırım var, on üzeri altı diye yazardım. Bu bir bilimsel gösterim değilmiş arkadaşlar. Çünkü ön taraftaki yirmi bir, yirmi bir olarak kaldığı takdirde şu şartı sağlamıyor. bir ile on arasında olması lazım. Onun için bir virgül daha kaydırıp iki virgül bir, yirmi bir iki nokta bire düştüğü için üst taraf bir artacak. Dolayısıyla on üzeri yedi olacaktır. Bu bizim bilimsel gösterimimiz. Çünkü iki virgül bir dediğin sayı bir ile on arasında kalıyor. bir ile on arasında bırakmaya çalışacağız. Ön taraftaki sayıyı lütfen unutma.
Aşağıdaki sayıların bilimsel gösterimlerini bulunuz demiş. Bak bu sayıyı buraya kadar kaydırman lazım. Ön taraftaki sayı dört buçuk olmalı ki bir ile on arasında kalasın. Peki bu durumda kaç tane kaydırmış oldun? dört basamak kaydırmış oldun. Sayı küçüldü mü ön taraftaki? Evet, kırk beş binden dört buçuğa düştü. Dolayısıyla üst taraf büyüyecek. Dolayısıyla dört buçuk on üzeri dört olacak. Buradaki sayıyı buraya kaydırmalısın ki üç virgül iki gerçekleşsin. Peki burada kaç tane sayım var? Gördüğün gibi beş tane basamağın var. Burası üç virgül iki. Dikkat! sıfır virgül sıfır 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 otuz ikiden üç nokta ikiye yükselmiş. Dolayısıyla üst ne yapacak? Küçülecek. Dolayısıyla on üzeri eksi beş yazacağız. Geldim buraya. Burada nereye kadar kaydıracağız? bir ile ikinin arasına kadar kaydırıp burasını bir virgül iki yapman lazım ki bir ile on arasında kalsın. Peki üç, altı, dokuz bir de ikimiz var. on basamaklık bir işimiz var. Dolayısıyla on üzeri on sayı çünkü küçüldü. Üst taraf büyüyecek. Burada ise bir ile ikinin arasına kaydırmalıyım ki sayımız bir virgül iki bin üç yüz kırk beş olsun. Peki sayı büyüdü mü? Hayır, sayı küçüldü. İki basamaklık bir şey yaptık. Gördüğün gibi iki ve üç oradan kaydı. Dolayısıyla üst taraf büyüyecek. Burada şuraya kaydıracağız. Bunu da yazmak zahmetli. iki, üç, yedi, altı, dokuz, iki, üç, altı. Bir kere kaç basamak kaydırdık ona bakalım. dört basamak kaydırdık. Sayı küçüldü mü? Evet, o zaman üst büyüyecek. Dolayısıyla burası da on üzeri dört olacak. Sorumuz iki bin yirmi bir T Y T, yakın tarihi. İki mercekle çalışan mikroskoplar nesnelerin görüntüsünü merceklerin büyütme oranlarının çarpımı kadar büyük gösterirler. Yani siz böyle iki santimetre kalınlığında bir böceği o merceğin altına koyarsanız diyelim ki yüz kat büyütüyorsa iki çarpı yüzden iki yüz santim görürsünüz. Örneğin, benim örneğime gerek yokmuş aslında. ÖSYM düşünmüş bunu. Örneğin merceklerinden birinin büyütme oranı beş kat, diğerinin büyütme oranı ise yirmi kat olan iki mercek varsa beş ile yirmi çarpılacak, yüz kat büyütmüş olacak. Diyor ki büyüklüğü on iki buçuk çarpı on üzeri eksi üç milimetre olan bir nesnenin görüntüsü büyütme oranları dört kat ve kırk kat. dört ile kırkı çarpacağız. yüz altmış katlık bir büyüme gerçekleşecek. O zaman yüz altmış ile bize verilen on iki buçuk çarpı on üzeri eksi üçü çarpmam lazım. Peki şimdi birazcık operation yapacağız burada. O da şu. yüz altmışı on altı çarpı on diye düşünür. on altıyı iki üzeri dört diye yazarsam. on iki buçukta bir virgül kaydırır. yüz yirmi beş çarpı on üzeri eksi bir diye yazarsam. Burası da on üzeri eksi üç. Şuraya baktığımda burası da beş üzeri üç gözüküyor. Peki şunları çarparsam üstleri toplayacağız. Burada bir var. bir eksi bir sıfır. Dolayısıyla on üzeri eksi üç geldi burası da. Sonra şu iki üzeri dörde şöyle bir operasyon yapayım. iki çarpı ikinin kübü beşin kübü. on sayısı iki ile beşin çarpımı iki üzeri eksi üç, beş üzeri eksi üç diye ayırırsam. iki üzeri üç ile iki üzeri eksi üç çarptığımda iki üzeri sıfır yapacak. Çarparken üstleri toplayacağım için yani bir. beş üzeri üç ile beş üzeri eksi üç de aynı durumu gerçekleştirecek. Dolayısıyla biz iki milimetre olarak görmüş olacağız bu mikroskopun altındaki nesneyi.
N bir doğal sayı olmak üzere on üzeri n eksi yirmi iki bölü üç doğal sayısının rakamlar toplamı kırk dörttür buna göre diyor. N diyor kaçtır? Şimdi çocuklar gerçekten çok zorlanmıştı bu soruda. Onun için çok dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. on üzeri n dediğimiz sayı birin arkasından n tane sıfır geliyor. Şöyle. Bu durumda bu sayı kaç basamaklı? N artı bir basamaklı. Burada kaç tane sıfır var diye sorsam burada n tane sıfır var. Şimdi bu sayıdan yirmi ikiyi bir çıkartalım. yirmi ikiyi çıkarttığımda işte elde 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 verecek bu tarafa. En son ondan ikiyi çıkartacaksın sekiz, fakat burada dokuz kalmıştı. dokuzdan ikiyi çıkartacaksın yedi. Şurada dokuz kalmıştı, aşağı düşecek. dokuz, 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 dokuz. Bıdı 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 dokuz. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Malum burada n artı bir basamaklı bir sayı var. Çıkarttınız. Baştaki bir gitti. Dolayısıyla bu sayı kaç basamaklı artık? N basamaklı. Bunu da bir kenara not almış oldum. Sonra bu sayıyı üçe bölmem isteniyor. Bölelim. Böyle üç, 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 bıdı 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 üç. En son yetmiş sekizi üçe böldüğümde buradan da karşıda yirmi altı gelecek. Bu sayı kaç basamaklı? Bu sayı da n basamaklı. İşte bu sayının sonuçlarının toplamı, rakamların toplamı kırk dörtmüş. Şurası zaten sekiz. kırk dörtten sekizi çıkarttığımda burası için ne kalacak? otuz altı. Kaç tane üçün sonucu otuz altı yapacak? on iki. Şimdi demek ki burada on iki tane üç var. iki tane de burada var. on dört basamaklı olduğunu bulduk. on dört basamaklıymış. Yani bizim aradığımız n sayısı on dörtmüş. Doğru cevap B seçeneğiymiş. Çok iyi sorulardan bir tanesi. Bir televizyon kanalında yayınlanan kamu spotu gösterilmiştir. Bu kamu spotuna göre kaç tane ekmek çöpe atılmaktan kurtarılırsa Türkiye'deki seksen bir ilin her birine bir okul yapılabilir. Şimdi Türkiye'de her gün altı milyon ekmek çöpe atılıyormuş. Bu da gerçekten büyük bir sayı. Buna dikkat etmek lazım. Evimizde de ekmekleri çöpe atmayalım, tüketelim, kızartalım, bir şeyler yapalım ama ekmekleri çöpe atmayalım. Ülkemizde üç günde çöpe atılan ekmekle iki okul yapılabilirmiş. Şimdi bak, her gün altı milyon ekmek atılıyor. üç günde ne kadar atılır? on sekiz milyon. on sekiz milyon ekmek. on sekiz milyon ekmekle iki okul yapılıyorsa demek ki bir okul dokuz milyon ekmekle yapılabilir. Peki ne diyor? Diyor ki kaç tane ekmeği çöpe atmaktan diyor kurtarırsak seksen bir ilin her birinde bir okul yapabiliriz. Yani seksen bir tane okul yap diyor. Hmm, e yapalım. seksen bir çarpı dokuz milyon. dokuz milyonda kaç tane sıfır var? altı. Dolayısıyla burası böyle oldu. Şimdi seksen bir üç üzeri dört. dokuz üçün karesi. Burası da on üzeri altı. üç üzeri dört ile üçün karesini çarptığımda üstleri topladım. Ve bunları çarptım. Üstler aynı olduğu için aşağıdakileri çarptım. otuz üzeri altı geldi. Doğru cevap E seçeneğidir.